Şimdi buradaki oyuncaklara bineceksin. Tamam.
Kadir, Miraç durun durun durun.
Ne oldu?
Tung Tung'u gördüm ben, size bakıyordu.
Nerede gördün? Ne tung tung Hangi ağaç?
Ağacın arkasında. Şuradaki ağacın arkasında Tung Tung var.
Yani yok kimse burada, ne tung?
Saklanıyordu. Arkadan gelirken gördüm, sizi gözetliyor.
Peşimizden mi geldi bu tung tung?
Galiba, bilmiyorum.
Miraç sen mi çağırdın tung tung'u? Neden çağırıyorsun?
<gasps> Miraç çağırmış.
Ne yapacağız şimdi biz?
Saklanacağız mı? Miraç elindeki sopasıyla bize vurursa ne yapacağız?
Ya ne güzel eğlenmeye geldik. Şimdi tung tung'la mı uğraşacağız bir de burada ya?
Evet, oyuncaklara gidecektik biz.
Zaten korkuyoruz.
Evde bile saklandık ondan ya.
Neyse belki gitmiştir. Gelin de bir bakalım şuralara.
Gel şuradaki ağacın arkasına gördüm, bakalım onu.
Ağacın arkasına neden bakıyoruz, onu aramayalım. Kaçalım.
Kovalayalım. Kaçsın.
Gelin bir bakalım.
Hadi. Miraç baba yardım etsin sana.
Tung tung var. Tung tung.
Hayır hayır, öbürü.
Şu mu?
Öbürü şu şu.
Hangisi?
Şu.
Tung tung. Burada da yok.
Aa, nereye kayboldu acaba? Bilmiyorum. Nereye kayboldu acaba?
Nereden bulacağız şimdi bu tung tung'u, gitsin şuradan ya.
Bilmiyorum.
Arayalım mı? Ne yapalım?
Arayalım. Tung Tung da ağaç gibi zaten. Burada her yerde ağaç.
Miraç nasıl yapacağız?
Aşağılarda mı bakacağız?
Ay burada da.
Sen neden çağırdın Tung Tung'u buraya? Hı? Oyun oynamaya mı çağırdın yoksa? Kadir senden mi aradı acaba gizlice Tung Tung'u?
Neyse gidelim tutalım. Bilmiyorum ki. Ben çağırdım diyor ama.
Aradı galiba, biz Şirinye'ye gidiyoruz dedi.
Bence şu ağacın arkasında.
Şurada mı?
Sanki bir şey gördüm. Sanki gördüm onu.
Sanki bir şey kaçıyor oradan.
Evet.
Koş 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 Miraç koş.
Miraç koş, şurada tung tung'u yakala.
Tung Tung kaçıyor, koş.
İşte burada tung tung.
<gasps> Buldunuz mu?
Tung tung burada.
Tung Tung sen bizi neden takip ediyorsun?
Tung tung sen neden bizi durmadan takip ediyorsun ya? Biz senden çok korkuyoruz.
Çok korktum ben Tung Tung, niye geldin buraya? Ne işin var senin Tung Tung burada? Beni Miraç çağırdı. Ne? Miraç mı çağırdı?
Neden çağırdı ki Miraç seni?
Miraç küçük. Oyun oynamaya gidiyoruz gel dedi. Miraç. Oyun oynamaya gidiyoruz gel demişsin ona.
Sen neden Tung Tung'u çağırıyorsun oyun oynamak için? Elinde sopasıyla.
Ben de oyun oynayacağım. Bak oyun oynayacağım diyor şimdi. Tung Tung'la nasıl oynayacağız?
Gidelim şurada oynatalım bari şunları.
Hadi oynatalım.
Miraç Tung Tung'u çağırdın. Şimdi eğleniyor musun Tung Tung'la? Memnun oldun mu Tung Tung'u çağırdığına? İyi bari Tung Tung bize zarar vermeye gelmemiş. Sadece Miraç'la oyun oynamaya gelmiş Tung Tung. Tung Tung'la beraber şu an Miraç oyun oynuyor ama umarım sinirlenmez Tung Tung birazdan bize tekrar.
Uhu, eğleniyorum. Ben Miraç'a zarar vermeye gelmedim. Ben eğlenceli birisiyim. Bak Miraç, ne güzel eğleniyoruz değil mi? Evet, ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Seninle oyunlar oynamak istiyorum. Sana asla zarar vermem ben. Eğleniyor musunuz? Çok güzel. Tung Tung, sen de eğleniyor musun? Evet, eğleniyorum. Çok güzel. Ama ben hızlı sallanamıyorum. Düşecek gibi oluyorum ve çok korkuyorum. Tamam, sen yavaş sallan. Miraç, sen hızlı mı sallanacaksın? Sallan. Tung Tung korkuyormuş, yavaş sallanıyor. Söyle korkma, ben varım yanında de. Evet, Miraç var yanında. Teşekkür ederim Miraç. Çok güzel eğlendiniz siz bugün. Evet, teşekkür ederim Miraç. Benim... Nasıl gitsin? Gitmesin. Niye gidiyor Miraç? Arkadaş olduk biz. Artık beni görünce korkmazsın. Aa, sen parka git diyor Tung Tung sana. Tamam, hadi beraber oynayalım ama önce videoyu kapat ki rahat oynayalım. Evet, kapatacağız. Hadi arkadaşlara görüşürüz yapalım. Tung Tung'la oynamaya gidelim. Bak Tung Tung gitti. Tung Tung oynamaya gitti. Hadi görüşürüz yap, biz de gidelim. Arkadaşlar videomuza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.